Bu videomuzun konusu değişken edatlar. Değişken edatlara geçmeden önce bu konuda bize lazım olan bir dil bilgisi kuralından bahsedeceğim. Türkçe'de biliyorsunuz beş adet ismin hali bulunmaktadır. Yalın hali, i hali, e hali, d hali, den hali. Yani bulunma, yönelme, ayrılma gibi. Bunları yaparken Türkçe'de isme ekler getiririz. Örneğin ev yalın hali, evi, eve, evde, evden şeklinde. Yani kelimenin yanına e, i, d, den gibi ekler getiriyoruz. Almanca'da ise dört adet hal bulunmaktadır. Nominatif yalın hali, akuzatif i hali, datif e hali ve genitiv in hali. Ve bunları Türkçedeki gibi ek getirerek değil, ismin önünde bulunan artikelleri değiştirerek yapıyoruz. İsimlerde herhangi bir değişim yapmıyoruz. Şimdi gelelim bize lazım olacak olan hallere. Bu derste biz akuzatifi yani ismin halini ve datif ismin e halini kullanacağız. Artikellerde değişim oluyor demiştik. Nasıl oluyor? Hemen tablo halinde bakalım. Akuzatif yani i halinde der, den'e dönüşüyor. Die, die olarak kalıyor. Das da das olarak kalıyor. Sadece der artikelinde değişim görüyoruz. Datifde ise yani e halinde üçü de değişiyor. Der, dem oluyor. Die, der oluyor. Das, dem'e dönüşüyor. Şimdi diyelim ben ismi i halinde kullanmak istiyorum. Türkçe'de biliyorsunuz adam, adamı demem yeterli. Yani adam kelimesine bir i harfi getirmem yeterli. Fakat Almanca'da artikeller değişiyor. Der Mann adam demek. Eğer ben adamı demek istersem den Mann demem gerek. Adama demek istersem dem Mann diyorum. Gördüğünüz gibi önündeki artikelleri değiştirerek ismin hallerini yapıyoruz. Şimdi Türkçe ile cümle üzerinden karşılaştırmalı örnek yapalım. Adam çok yaşlı. Der Mann ist sehr alt. Adam burada yalın halde. Der Mann yalın halde. Adamı seviyorum dersek ich liebe den Mann. Den Mann oluyor. Burada der Mann değil. Çünkü i hali yaptık. Adama para veriyorum. Ich gebe dem Mann Geld.
Dem Mann adama. Gördüğümüz gibi Türkçedeki isimlere ek getirirken adam, adamı, adama gibi, Almanca'da ise artikelleri değiştiriyoruz. Der Mann, den Mann, dem Mann şeklinde. Şimdi bunları neden anlattım? Almanca'da üç tür edat şekli bulunmaktadır. Bazı edatlar yanlarına gelen isimleri akuzatif yapar, bazıları datif yapar ve bazıları da hem akuzatif hem datif yapar. İşte bizim konumuz da tam olarak bununla ilgili. Adı da buradan geliyor. Değişken edatlar. Bazen datif, bazen de akuzatif yapıyorlar. Fakat neye göre değiştiğini birazdan bakacağız. Ama önce değişken edatlarımızı tanıyalım. dokuz tane değişken edatımız vardır. Bunlar in, içine ya da içinde, auf, üstüne ya da üstünde, über, üstüne ya da üstünde. E, auf da üstüne, üstünde demekti. Peki farkları ne diye düşünebilirsiniz. Farkları über'de temas yok, auf'ta ise direkt temas söz konusudur. Devam edelim. Unter altına, altında, an yanına, yanında, neben yanına, yanında. İkisi de yanında olmak anlamında. Fakat arasındaki fark neben'da temas yok fakat an'da temas söz konusu. Yani anı bitişiğinde gibi düşünebilirsiniz. Vor önüne, önünde, hinter arkasına, arkasında ve zwischen arasına, arasında. Fark ettiyseniz edatların Türkçelerini söylerken hep iki şekilde söyledim. İçine, içinde, arkasına, arkasında gibi. Bunun sebebi bazen datif, bazen akuzatif almaları. Şimdi gelelim bu edatlar ne zaman yanına gelen isimleri akuzatif, ne zaman datif yaparlar. Eğer kuracağımız cümlemiz hareket belirtiyorsa o zaman edattan sonra gelecek ismi akuzatif yapmak zorundayız. Fakat eğer ki kuracağımız cümlemiz hareket değil de sabitlik bildiriyorsa o zaman edattan sonra gelecek olan ismi datif yapmak zorundayız.
Örneğimize bakalım. Kitabı masanın üstüne koyuyorum demek istersek. Ich lege koyuyorum. Das Buch kitabı auf den Tisch masanın üstüne. Üstüne demek istediğimiz için auf edatını kullandık. Ardından da cümlede hareket olduğu için auf'tan sonra gelen ismi akuzatif yapıyoruz. Der Tisch masa den Tisch'e dönüştü. Ich lege das Buch auf dem Tisch. Kitabı masanın üstüne koyuyorum. Das Buch ist auf dem Tisch. Kitap masanın üstünde. Burada sabitlik söz konusu. Kitap masanın üstünde. O yüzden auf'tan sonra gelen ismi datif yaptık. Der Tisch, dem Tisch oldu. Gördüğünüz gibi auf aynı edat aslında ama birinde üstüne anlamı verdik, diğerinde üstünde anlamı verdik. O yüzden edatları açıklarken her birine ikişer anlam söyledim. İçine içinde, üstüne üstünde gibi. Yanına getireceğimiz artikelle birlikte farklı anlamlar verebiliyoruz. Biraz kafanız karışmış olabilir fakat kural olarak bilin. Yapmanız gereken edatların anlamını bilmek ve ne zaman akuzatif, ne zaman datif yapacağız bunu bilmeniz gerek. Örneklerle daha iyi anlaşacağız. Hemen devam edelim. In, içine, içinde demekti. Örneğin resimde ne yapıyor kitabı? Çantanın içine koyuyor. Burada ne var? Hareket var. Hareket varsa akuzatif yapacağız. Ich lege das Buch in die Tasche. Kitabı çantanın içine koyuyorum demiş olduk. Die Tasche akuzatifde ne oluyor? Die olarak kalıyordu. O yüzden bir değişimle işimiz yok. Gelelim ikinci örneğimize. Das Buch ist in der Tasche. Kitap çantanın içinde. Burada ne var? Bir sabitlik var. Sabitlik olduğu için in den sonra gelecek ismi datif yapıyoruz. Das Buch ist in der Tasche. Die Tasche'ydi. Çanta datif yapıyoruz. Der Tasche oluyor. Unter altına, altında. Hemen bakalım. Der Tisch masa demek. Die Katze kedi. Die Katze gehe unter den Tisch. Kedi masanın altına gidiyor.
Gitmek fiili var. Yani bir hareket var. Masanın altına dememiz lazım. Hareket olduğu için akuzatif yapacağız. Der Tisch'i den Tisch'e çevireceğiz. Die Katze geht unter den Tisch. Kedi masanın altına gidiyor. İkinci cümlemize bakalım. Die Katze schläft unter dem Tisch. Kedi masanın altında uyuyor. Burada hareket yok. Sabitlik söz konusu. Hareket yok, sabitlik söz konusu. O yüzden edattan sonra gelen ismi datif yapacağız. Der Tisch'ti, datif hali dem Tisch oluyor. Die Katze schläft unter dem Tisch. Kedi masanın altında uyuyor. Evet, bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Mantığını anladıktan sonra sizler de rahatlıkla bu edatları yerleştirebilirsiniz. Özet geçecek olursak edat kullanımının ardından eğer bir yönelme var ise akuzatif kullanıyoruz. Eğer ki bulunma, bir sabitlik durumu var ise datif kullanıyoruz. Evet, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Diğer derslerde görüşmek üzere.